Selamlar. Hiç yalan söylemeyeceğim. Şu an Raw vardı. Raw, geceki Raw'ı şey yapıyoruz. Bakıyoruz yine tepki videosunu. Yalan söylemeyeceğim. Maalesef bu segmenti izlerken demin çektiğim çok da güzel bir reaksiyondu. İsterseniz onu sessiz mi vereyim, <laughs> nesi diyeceğim bilmiyorum. Ya mikrofonu açmayı unutmuşum ben. Çok da şaşırdım bu segmentte olanlar ama yapacak bir şey yok. O yüzden elbette yalan ha ö falan diye bir reaksiyon yapamam. Bu segmentten sonra fark ettim ki mikrofonum açık değilmiş. O yüzden bu segmentte olanları anlatayım size. Yani Seth Rollins
WrestleMania to show me respect. My hand. I came out here
şey yapamayacağım yani. Tabii ki yalan yapamayacağım. Seth Rollins Cody Rhodes'ı takdir etti.
to return the favor.
Helal olsun dedi. Dusty senle gurur duyardı dedi. Güzel el sıkışıp sarılıp ayrıldılar. Ondan sonra Seth Rollins arkadan gelip Sledgehammer'la Cody Rhodes'u indirdi abi. Cody Rhodes da kendi kendine yine bir şekilde Cody'yi güçlü gösterdiler. Ama Cody bu arada çok Money in the Bank ile ilgili laflar söyledi. Haberiniz olsun. Money in the Bank bir şekilde çıkacağım, orada olacağım dedi. Ki daha dünkü haberlerde Cody Rhodes 8 ay olmayabilir falan filan söylentileri vardı. Bir şekilde Cody burada olacak yani biliyorsunuz. Bir şekilde güreşecek. Aynen şu an görebildiğiniz gibi Seth Rollins Cody'ye saldırdı. Cody sonra güçlü gösterildi. Arka alanın kendi başına gidebildi. Haberiniz olsun diyerek devam edelim. Devamını ben de bilmiyorum. Maalesef sesim kapalı olduğu için onu yayınlayamayacağım. Pek reaksiyon da veremem. Ya ne demek Becky Lynch 24/7 olaylarında ya. Derhal ringi terk etmeliyim ve farklı bir şirkete gitmeliyim. Ben burada harcanıyorum. Hadi bakalım.
There was a win over Asuka that allowed Becky Lynch threat match at Hell in a Cell.
Becky. Tepeye artık şey asmışlar bu arada. Şimdi tam açılışı izlemediğim için şimdi fark ettim.
A cover by Brooke.
Tepede Money in the Bank briefcase var. Çantalar var, çantalar.
What a huge opportunity.
Asuka bir şekilde bu maçı kaybettirecek Becky. Çok belli yani. Becky'nin gidip 24/7 alacak hali yok herhalde şu an. Yani yapılabilir renk katılması için ama gerek yok gibi. Dana Brooke. Hop. O. Ne demek Swanton Bomb? Dana Brooke. Ben artık 24/7'da olmak istemiyorum. Maç sırasında ringi terk etmeliyim ki rakip şirkete gideyim. Güreşten soğudum diyeyim. Sanatıma odaklanmak istiyorum deyip böyle bir şey yapayım. Bu bitti. Asuka kazandırdı. Hadi hayırlı olsun. Kemer asıl sahibinde kaldı. Miz. Miz bayağı Randy Orton artık kariyeri bitti falan. Oo. John Cena Peacemaker, sen Homemaker'sın. Maryse de gelmiş Miz TV'ye. Hadi. Hadi bakalım.
RK Bro 420. Oh, RK Bro 420 say I just scoop your ass. <laughs> Çok iyi be. Stone Cold göndermesi. Evet. Miz çok gaza geldi. Maryse bayağı ringi terk etmek istiyor. Bu benim premier partim. Oğlum, adamın premier partisi var da gidip Riddle falan yani ya, bak ayıp Riddle sana, Allah. Yazıklar olsun sana. Premier partide maç mı istiyorsunuz? Is no. Her zamanki gibi Miz elbette hayır diyecek tabii ki yani.
Challenge denied.
Riddle bugün Miz'i yenecek abi, çok belli. Aa, Ciampa mı?
Ciampa from behind, blindsiding Riddle.
Hiç beklemiyordum Ciampa'yı. Aa, ses getirmek budur işte.
You. Where the hell Ciampa even?
Ciampa.
We've seen this kind of action before from Ciampa, but I don't why Ciampa just targeted Riddle.
Wow. Şimdi Riddle böyleyken Miz hadi maç yapalım diyecek, değil mi? O kadar belli ki.
Said he's trying to make a name for himself.
Ha bak, eline mikrofon aldı bak.
Let's have that match.
Ha, bak, o kadar belli ki tam bir Miz'lik hareket işte. Ciampa olacak. Böylece Judgment Day'e mi katılacak acaba? Ona saldırdım bak, kötüyüm ben. Beni de alın aranıza falan mı olacak yani, ne olacak?
No, oh, he's brave.
Pantolonla gömlekle güreşiyor. Ayakkabı falan. Nasıl güreşeceğim böyle?
The Miz. Except for you, maybe.
Maryse karışıp Riddle'a... Ama yok ya, bu Riddle kazanır. Evet. Randy Orton'dan kalan hareketler. Randy Orton'un moveset'inin bir kısmı şu an Riddle'da, biliyorsunuz değil mi? Hoppa. DDT. Ama Riddle bildiğiniz turnbuckle'dan RKO falan çekiyor ve bunu finisher olarak da kullanılıyor ha. Bu çok güzel bir şey.
Been taking the bloodline for his bro, Randy Orton.
Geliyor. Bir gün Randy Orton gelip Riddle'ın indirecek gibi geliyor bana ama. RKO reverse'lendi. Miz kaçıyor.
By The Miz.
Maryse de o topuklarla koşamayacaksın zaten.
He won't get it. Here comes Riddle. Oh.
Vay be, eşini kurtardı.
Getting her hand on
Maryse.
Now beating his feet to get away from Riddle.
Ne oluyor lan? Yırtıldı. Hadi geçmiş olsun.
No! I not really wanted to see this.
Lan adamın premieri vardı. Riddle utanmıyor musun lan? <laughs> Öyle konuşursa. Down under. Tamam, Maryse dikkat dağıtacak yine hakemin. Aynen. RKO. 1, 2, 3. Bye bye. Abi Miz hep yeniliyor. Miz harcanıyor. Hadi bakalım. Riddle Randy'ye de selam çakıyor. Randy'ye laf söyletmiyor bu arada. Helal olsun ha. Adam gibi adammış lan. Dost dediğin kardeş dediğin böyle olacak işte. Jimmy. Patır patır atlıyorsunuz. Hayır. Hayır. Hayır, çok çok irisin sen. Hayır, daha geliyor. Oy. <laughs> Yok edeceksin oğlum ya. Hayvan gibisin. Öyle bir şaka bu Usolar.
Montez geldi.
Send forward.
Jey.
Is it gonna?
Farkında mısınız bilmiyorum. Mesela Roman tamam böyle aktif falan değil de Usolar aktif ama. Bu iyi bir şey yani. Jimmy son anda.
Oh my gosh. But this is the Edge we've seen.
Usolar zaten tag team şampiyon oldukları için artık şirketin Raw'da, Smackdown'da bu böyle olsun işte. Hani kemerleri birleştiriyorsanız bu böyle olsun. Ve gayet de iyi gidiyor şu an bence.
Edge of the Street Profits. Oh my gosh. Shoulder first into the barricade. Goes forward.
Jey.
Oh my God.
Şey ama count oluyor. Bitti. Bitti. Count out. Yendi Street Profits. Count out'la.
Counted out. Therefore, your winners are the Street
Profits. Şimdi diyecekler ki biz bu şekilde ulan yenip kemeri de alıyoruz belki. Değil mi? Abi sen şu an buradasın çünkü biri senin maçını kazandırttı sana. Cedric'ten bahsediyor. Ben tamamen kendim buradayım. United States kemeri için yeri... Benim ringimden çıksana. Bir dakika, bu arada sen dayak istiyorsun galiba. Bobby Lashley'i siz küçümsüyorsunuz gibi geldi şu an bana da. Bu adam neyse şimdi Drew McIntyre'ı falan kaç maç yendi yani.
This is not your ring.
Burası senin ringin değil. Burası benim ringim. Bobby Lashley'nin şu an birazcık sopalamasını çok istiyorum Theory'yi ya.
And on second thought, we just settle this like gentlemen.
İkincisi.
Let's fight about it.
Hadi. Erkek gibi savaşalım lan dedi. Centilmence hadi. Hadi. Tamam, maçımız olacak ama. Önce bir benim bicep'ime bak dedi. Ya sen salak mısın? Bir dakika şu an bak hani tamam Theory'yi seviyorum. Herkes yaparsın da Bobby Lashley karşındaki.
Let me just show you that bicep.
Tamam. Hadi biceps, hadi benim bicep'ime bak. <laughs> Bicepsler.
Well, on second thought, since you come out here, Mr. Little Selfie Boy, confident that you can
Selfie boy. Buraya gelip konuşmadan önce işte beni yenebileceğini düşünüyorsun. Böyle bir özgüvenim var ha. Evet. Kemeri mi istiyor tekrardan?
Why don't you put that United States Championship on the line, kid?
Hadi. Madem o kadar beni yenebileceğini düşünüyorsun, neden kemer ortaya koymuyorsun? Bunu mu istiyorsunuz? Seyirci ister tabi lan, niye istemesin? Don't deserve mü? Kemer maçını hak etmiyor mu? Nasıl hak etmiyor lan herif? <laughs> Anasını satayım. WWE şampiyonuydu kısa bir süre önce. United States şampiyonuydu hatta. Ne kadar süre taşıdı. Ne? Tamam, Brock Lesnar'ı yendin. Drew McIntyre'ı yendin. Randy Orton. Daha beni yenmedin mi?
Hem bak hep Vince McMahon'dan aldığı gazla çalışıyor. Aha, evet, WWE tarihin en iyi United States şampiyonusun. Bu arada böyle şimdi şöyle yorumladığımı düşünenler diyecek ki ya Theory'yi sevmiyor. Öyle bir şey yok. Ben çok seviyorum Theory'yi. Gerçekten çok iyi. Rolünde çok iyi bence şu an.
Kid. Million dollar arm.
Million Dollar Arm. Dominic öldü.
Dominic's just been
Veer'dan. Rey Mysterio'dan yaşlılık sinyalleri değil mi? Böyle gri.
on. We know what comes next.
Hadi bakalım. Rey geldi, gördüm. Hadi. <laughs> Maça karıştı. Dayanamadı oğlunu indirmesine.
I actually respect this out of Rey Mysterio. Rey has seen his son be beaten and battered Night Raw for long enough.
Rey'e çok saygı duyuyorum ya.
Now Rey standing up to Veer Mahaan.
Hop. Dışarıdan 6-1'dan yaptı lan. <laughs> Dışarıdayken.
Rey obviously has felt the wrath on.
İyi hamleydi bu arada. İyi maç diskalifiyeyle bitti.
Seen what Veer does.
Oğlunu korudu.
One cervical clutch. Of you, the newest member of the Judgment Day.
Evet. Aha. Judgment Day'in yeni üyesi. Ciampa. E niye saldırsın ki oradan, tam olay başlayacak da. Riddle'la. E fake mi? Finn Balor. Nasıl olabiliyor peki abi?
Don't believe it.
Abi daha dün...
No, this can't be.
Ya abi mantık olması lazım ama şimdi. Ya tamam, okey. Finn Balor'ı ben de istiyordum. Mantıklı. Finn Balor'ın bu grupta olması mantıklı ama dün bildiğiniz normal bir maç yapılıp pinlenen kişi Finn Balor, ne olmuş olabilir de?
Some sort of ruse.
Ya da backstage'de bir şey oldu, ben mi kaçırdım şu an?
If I were the Judgment Day. We are ready to shed the light,
Allah Allah. Allah Allah. Çok ilginç lan.
which is you.
Ne? Limit. Oo! Ciddi misin? Aa, Edge'e saldırdı lan. Aa, Edge'e saldırıyorlar.
Hell is going on? What am I watching right now? What is happening right now?
Çok şaşırdım.
We're watching the ultimate.
Hayda.
The patriarch of the Judgment Day being sacked.
Abi ne çabuk bir değişiklik oldu bu.
This is the man who created the day, who
Allah Allah. Harbiden ha, dediği gibi Judgment Day'in kurucusunu indiriyorlar şu an.
the man who set Priest and Ripley free.
Edge buradan yürür, face mi olur yine? Ne olacak acaba? Dur bakayım bir dakika dur. Finn Balor sen mi lider oluyorsun şimdi? Ya da lider siz üçünüz mü takılacaksınız?
And the newest member of the Judgment Day set the Judgment Day against their
Judgment. Allah Allah. Bu nasıl bir olay lan?
referred to Edge as the last remorse
Edge'de AJ birleşiyormuş değil mi? Falan. Yani. <laughs>
careers.
Daha devam edecekler belli.
Edge, who just finished praising them.
Tek başına mücadele ediyor şu an Edge de, yok öyle bir dünya olmaz şu an orada.
Yeah, but Edge is going to fight anymore, but this is 2-on-1.
Allah Allah.
What? I cannot believe what we're seeing.
Nasıl oldu lan böyle bir şey?
In absolute disbelief.
Oo, Edge gidiyor.
Priest has Edge with the assistance of Finn Balor.
Bye bye. Vay be. Finn Balor oluşumun lideri mi oluyor? Hadi göreceğiz bakalım. Allah Allah.
Saints of Fate looking.
Şaşırdım şu an, hiç böyle hiç beklemediğim bir şey bu. Hani Edge kurdu, Edge sizi bir şey fark ettirdi. Adamlar Edge'e karşı geldi lan. Bir kere Finn Balor'ın zaten hani dünkü maçtan sonra ne alaka dedim hani yeni üyesi olması.
Perils of Edge turning his back on so many, a man without an ally, a man with no one to watch his back, the family that Edge thought he had built
Aa. Rhea Ripley bir şey getirecek galiba. Ha, sandalye getiriyor değil mi?
our very eyes. And what the hell's
Hem de iki tane. Ne ikisi? Üç tane getiriyor. Conchairto yapacaklar.
Oh my God.
Edge'in hareketini Edge yapmayın lan.
This is just all to digest, guys.
Çok şaşırdım şu an ama.
Edge is helpless. The Judgment Day
Oha ulan boynuna basıyor. Oğlum adamın... Sakin.
Finn Balor, Rhea Ripley, Damian Priest claim they
Of, harekete bakar mısınız şu an?
to do.
Nasıl bir gönderme bu oğlum?
Apparently these three are tired of being told by Edge.
Sandalyenin direkt şeyini kopardı. Abi. Hiç beklemediğim bir şey oldu şu an ya. Bak ben böyle şeyleri seviyorum işte, ters köşe, beklemediğin şey yapılması. Güzel oluyor ya. Tamam artık yeter dedi. Damian Priest ne yapıyor? Tamam ben de bundan sonrası dedi. Bir de o, biraz da o mu yapacak? Ha, Conchairto yapacak. Hadi bakalım.
It's been a matter of weeks. Why turn your
Edge'in hareketini Edge yapıyorsunuz.
who opened doors last night at Hell in a Cell?
Vay be. Ne o? Orayı tut mu dedi?
They were dominant.
Nasıl yani?
Do this.
Ha, şeyler geldi yönetici. Ulan ben de biri geliyor zannettim.
Parade of officials out here trying to stop this.
And Rhea Ripley holding everybody off with a steel chair. No, no, no.
Damian Priest hayır. Uuu. Görüntü uzun süre dondu bu arada. Abi beklemiyordum ya. Bak şu an çok sürpriz oldu bana. Vay be. Edge. Sinir hastası modunu açıp tek tek hepsini avlaması yok mu? Ay. <laughs>
Place at Monday Night.
Ya gerçekten Cedric Alexander Omos'un karşısına mı çıktı? Yani
7-foot-3 Nigerian Giant in a match.
bitti.
This one might be over before your sentence ends.
Squash. 10 saniyelik maç izledik.
And it is.
Bitti. Bu kadar.
Here is your winner.
Ama maçı Cedric Alexander yüzünden gitti ya ama dünkü maç. Vay be.
Flat on his back, being scraped off the canvas with some brand new wounds courtesy of the
Omos.
Nigeria niye herkes bir yere bakıyor lan?
Still fuming over the Hell in a Cell.
Dolph Ziggler? Dolph Ziggler Omos'a karşı mı geliyor? Oba. Dirty Dogs.
Dolph Ziggler, Robert Roode. We haven't seen him on Monday Night Raw.
Harbiden lan bir süredir gözükmüyorlardı. Sahneye çıktılar.
Champions joining KP up on the
Niye?
Welcome back to Monday Night.
Omos ringteyken niye böyle bir şey oluyor?
Dirty Dogs are back, and there's no better Monday Night
He, Dirty Dogs geri geldi. Çok klasik röportajlar gibi, farkında mısınız şu an? Böyle böyle konuşuyorlar.
Dogs, we're going for money.
MVP ha. Omos şimdi dağıtacak burayı, değil mi? Sen Omos'un galibiyetini nasıl disrespect, saygısızca bu şekilde bölersiniz? Oo, MVP'ye super kick geldi. <laughs> Ziggler'dan. Harika.
Able to break.
Kaç kaç, hemen kaçıyorlar ama. Omos yoksa yok eder.
That's going to endear the Dirty Dogs to the Nigerian career.
Ezekiel Otis'i yenip Kevin Owens'a sesleniyor şu an. Hayatımın en önemli maçlarından biriydi.
I didn't get it done. Maybe I was a little too
Belki çok zik taptım ama diyor.
move forward, and if there's one thing,
Bir şey daha var diyor bahsedeceğim.
brother Elias,
Abimden Elias'a öğrendiğim bir şey var.
chance.
Herkes ikinci bir şans hak eder. Owens'ın ikinci şans diyecek. Kevin.
I want a rematch
Rövanş maçı istiyorum. Önümüzdeki hafta Owens vs Ezekiel.
versus Ezekiel. Why would I give you? I already beat you.
Owens diyor. Seni zaten dün yendim. Niye bir daha maç yapalım ki?
You know what? I'm in such a good mood.
Ya da bir dakika dur, şu an seni yendikten sonra birazcık moodum yerine geldi.
I'm feeling generous. I got this, boys. We're good.
Tamam, ben hallettim dedi.
I'm feeling generous.
Alpha Academy siz bir durun dedi, ben hallederim dedi. Önümüzdeki hafta. Tamam, sıkıntı yok, yaparız maç.
Oh, there you go.
Yes. Ama sadece bir şartla.
You want that rematch?
O maçı...
You need to admit to the world right now.
Ha. Şu an dünyaya Elias olduğunu itiraf et. Kabul et. Anca o şekilde maç yaparız. Sen Elias'sın. Söyle.
Shut up, you idiots.
Seyircilere bayağı. Çenenizi kapatın lan aptallar. Adam bir şey söylüyor. Hadi.
Okay.
Okey mi?
You got me, Kev. I admit it.
Hayır hayır dur. Tamam kabul ediyorum dedi.
No, no.
Ama inanmıyor <laughs> Kevin Owens. Hayır.
What? Say it.
Neyi ama? Neyi kabul ediyorsun? Benim gözlerimin içine bakarak söyle. Neyi kabul ediyorsun? Evet.
I admit
I admit.
My name is Elias.
Benim adım. <laughs> Kabul ediyorum. Ben Elias'ım dedi. Hayda. Büyük sır çözüldü. Arkadaşlar Elias'mış. Ezekiel değilmiş. Tüh. <laughs> Ben kazandım.
Okay, so do I have my rematch?
Tamam, şimdi rövanşım var mı?
Yeah.
Ama şimdi Ezekiel olarak konuşuyor.
You want me to beat the hell out of you again next week?
Tamam, seni bir kere daha yenmemi mi istiyorsun diyor. Tamam, sıkıntı yok. Yeneriz haftaya.
Elias.
Elias.
Wow. <laughs> I didn't think it would be that easy.
Yani bunun bu kadar kolay olacağını düşünmüyordum. Tamam. Elias'ım dedim, oldu dedi.
Thick-headed, but that's embarrassing.
Çok...
All I had to do was take a page out of the Kevin Owens playbook.
Sadece bu mu yani?
The what?
Hala Ezekiel.
What are you talking about?
Ne diyorsun ya?
What are you talking about?
What are you talking about?
I lied. I'm Ezekiel.
Ben Ezekiel'ım, yalan söyledim sana. <laughs>
Got him. Drop a knee right.
Ama Elias olarak konuştu, fark ettiniz mi?
Dishonesty should not
Gibi konuştu yani.
Two.
stand.
Uuu.
Morgan,
Ucundan. Kazanan Money in the Bank'te Bianca Belair'in rakibi olacak.
You got to wonder, if you're Bianca Belair, you're the Raw Women's Champion, who do you think she would face at Money in the
Benim istediğim Rhea Ripley abi. Ben çünkü Rhea Ripley o siyah halini gördüm. Heel oldu.
the devil you know.
Dedim tam Bianca'nın karşısına çıkacak rakip işte.
Doudrop on multiple occasions.
Doudrop mı, Liv Morgan mı?
Necessarily have a great deal of familiarity.
Ya en şu an hikayeye göre en normali Liv Morgan'ın kazanması olur.
Rhea Ripley. Rhea Ripley, health perhaps of a
Ben Rhea Ripley isterim. İleride bir zamanda Alexa yine buralara oynasa güzel olur.
No matter who Bianca Belair faces,
Ama şu an olmaz gibi geliyor bana.
Ripley thinking about doing right here.
Şu an Alexa olmaz.
That a lot lately.
she wants a battered version of the winner.
Hadi bakalım.
Incredibly dangerous.
Arada uflan mikrofona bakıyorum bir de kısmışsam yanlışlıkla.
And Ripley again on Belair on the outside.
Dün bir video çekerken kıstım. Sadece videoyu alacaktım.
Hooked. What?
O yüzden maalesef ilk segmentte şey olmuş ama sıkıntı yok. Dediğim gibi ben sonra da en azından hani segmenti anlattım size. Bu arada çok büyük bir mevzu dönüyor şu an burada. Rhea Ripley ve Doudrop 2 iri... Oo! Ne oldu? Bianca Belair de bir an bir durdu. Lan Rhea Ripley sakatlandı gibi durdu lan, bir an korktum.
See, you're not going to have much time to operate in a match with three other opponents looking to take you out.
Ne demek Twisted Bliss? Alexa.
Can Bliss
Alexa.
Twist
a little too long to make the climb.
Doudrop geldi ama.
To your point, a slow climb from
Doudrop. Lan Doudrop mı alacak yoksa?
One day everyone will realize that I
Heh, Liv Morgan kalktı.
And now Morgan, double knees.
Double knees.
They got oblivion and oh, Nikki,
Oh, and Nikki, and this is perfectly legal.
Nikki.
get out of there, Nikki.
Fatal four-way rules, no disqualification.
Nikki. Nikki karıştı.
Sage may have just saved.
Nikki ASH.
It's still unfair. And now Alexa Bliss taking issue
Hadi bakalım.
Oh, Bliss and
with Nikki ASH.
Nikki ile şey zaten eski dost.
All alone with Doudrop.
Sonra düşmanlar. Alexa ile. Liv Morgan'a Doudrop'a döndük ya.
Drop for the middle rope.
Son anda Rhea Ripley gelip kazanma ihtimali çok yüksek bu arada.
easy. Oh, dang.
No coup driver.
Geldi. Two. Oğlum geldin bir kere dokun bozulur zaten. O ne öyle? Rhea Ripley'de sakatlık mı var lan? Yo. Çok iyi, çok fena düştü ama. Yani şey, hareketi güzel yedi, öyle söyleyeyim. Riptide'ı Doudrop'a mı yapacaksın? Oo. One, two. Money in the Bank. Rhea Ripley, Bianca Belair. Olacak en iyi maç bence şu an. Bu, şuradan çıkacak en iyisi. Alexa'yı da isterdim ama şu an değil. Şu an bu Rhea Ripley, evet o.